سلام دوستان، من keptins هستم. خوش اومده به خونم. Arkadaşlar, anladığınız gibi bugün Gamze ile Farsça konuşacağız. Çünkü kendisi birkaç gündür Farsça konuşmak istediğini bana söylüyordu. Öyle değil mi Gamze?
Hello everyone. Yes, I want to speak Persian Farsi language. For example, my mother's mother came from Iran, so she speak Farsi and Azeri language, for example. Monsieur, teach me Farsi, please. Do you speak Farsi?
Gamze جان، جونم. حتما من farsi sohbat mikonam.
Aa, Monsieur, ne güzel konuşuyorsunuz.
آره. Ben küçükken Tahran'da yaşamıştım. Tehran ya da Tehrun. Sen Tehrun'un ne olduğunu biliyor musun?
Yes, monsieur. Tahran, İran'ın payitahtı.
Aynen öyle Gamzeciğim. Tehran. Payitaht İran est. Gamzeciğim, halet çeture?
Halim nasıl? Men iyiyim. Men yaxşıyam.
<laughs> Gamzeciğim, hayır. Biraz kuzeye doğru kaydın. Gamzeciğim, o Farsça değil biliyorsun, Azerice.
Men
Hubem. Men hubem. Tu hubi Gamze?
Yes, men hubem.
Aferin Gamzeciğim. Gamze, der Tehran zendegi mikoni?
Hayır, no monsieur. I mikonam in İstanbul. İstanbul.
Aferin Gamze. İstanbul zendegi mikonam.
İstanbul zendegi mikonam. Thank you, monsieur.
Merci.
But monsieur, merci is French. I want to speak Farsi, please.
Merci ya da memnun. Men memnunum. Çok memnunum. Yani teşekkür ederim anlamında.
Thank you very much.
Xeyli memnunum.
Monsieur, I love you very much. How can I say it?
Dustet darem.
Dustet darem, Monsieur Keptins.
<laughs> Keptins ağa. Dustet darem.
Monsieur A, Monsieur A, Keptins darem very much.
<laughs> Men tora dost darem Gamze can. Ben de seni seviyorum Gamzeciğim.
Ah, thank you, monsieur. Thank you very much. من زبان farsi دوست دارم. دوست تو رو دوست دارم monsieur. İstanbul zendegi mikonam kerden. Thank you, monsieur. Merci. Xeyli memnun.
<laughs> Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Gamze Farsçayı sökmeye başladı. Görüşmek üzere. Hodafez dostan.